Herkese merhaba arkadaşlar. Onur Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuş odasından video çekeceğim. Yeni kuşlarımız geldi. Gidenler de oldu. Şimdi sırasıyla göstereceğim. Burada kanaryalarımız var. Burada da yavru kanaryalar var. Burada kendime ayırdığım damızlık kanaryalar. Burası da kanarya komple. Burada da yeni yeme düşen Wife ve Lutino var. Sultan papağanları. Tabii flash ışığı açtığım için biraz hareketsizler. Gelelim buraya. Burada karışık Wife albino Jumbo boy yeni yeme düşen yavrular. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları da sahiplendireceğiz. Diğer sultan yavruları da. Evet, burası da bu şekilde. Yukarıya gelelim. Yukarıda da bir çiftimiz var. Dinlendirmeye aldık. Malum havalar da ısınıyor. Şimdi bu tarafa gelelim arkadaşlar. Burada da iki albino bir tane wifi yavrumuz var. Bunlar da sahiplendirilecek. Burada tekrar kanaryalarımız.
Bunlar da kendime ayırdığım kanaryalar. Evet, gelelim buraya. Burada sevda papağanı takımımız var. Hepsinin yuvalıklarını söktüm arkadaşlar. Burada diğer takımımız. Bunların ikisi de yavru. Yavruluktan eşledik. Bunlar kendi damızlıklarım, yine sahiplendirmeyeceğim. Diğer çiftimiz de burada. Sevdalar da bu şekil. Bir iki çift daha sevda yapabilirim arkadaşlar. Sezona girmeden. Maşallah demeyi unutmayın. Kuşadası'nda durum bundan ibaret. Biraz hızlı tuttum videoyu. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim.
Tüneyimiz de çıktı. Takalım onu.